Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala ali ve ashabi ecmain. Reşat Halife, Haçlı ve Siyonistlerin çok büyük servetler vererek satın aldıkları yalancı peygamber, İslam düşmanı, dinsiz Reşat Halife iftiralarına devam ediyor. Mesela İhvan-ı Müslümin Kur'an'a uymadıkları için onlar kafirdir diyor. Onlar cehennemliktirler diyor. Mesela Ezher Şeyhi, mesela Suudi Arabistan Müftüsü İbn-i Baz, İbn-i Useymin, Mısırlı Mütevelli Şa'ravi, Ezher Şeyhülislam'i, bunlar Müslümanları yoldan çıkarıyorlar. Dolayısıyla bunların hepsi cehennem ehlidir. Reşat Halife böyle diyor. Reşat Halife kendisinden önce geçmiş Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı yalanlıyor. Ben peygamberim diyor, Resulüm diyor. Sonra da kendisinden önceki peygamberi yalanlıyor. Oysa ki Kur'an-ı Kerim peygamberlerden söz ederken hiçbir peygamber kendisinden önce geçen peygamberi yalanlamamıştır. Onu tekzip etmemiştir. Ama dinsiz Reşat Halife ben Resulüm diyor ama Hazreti Muhammed'e diyor uymayın diyor. Onun namazını kılmayın diyor. Onun dediklerini yapmayın diyor. Evet, aynen böyle diyor. Dilediklerini cehenneme gönderiyor, dilediklerini benim ümmetim olanları diyor, onlar cennetliktir diyor. Başka bir gavurluk da yapıyor. Diyor ki kırk yaş altında ölenler cennetliktir. Böyle bir gavurluk dine, imana, Kur'an'a, bütün peygamberlere ve Allah'ın dinine aykırı ve ters düşmektedir. Kafirleri memnun etmek için böyle bir gavurluk yapıyor Reşat Halife. Onun için kafirleri kendine çekmek için müjdeler veriyor. Kafadan müjde. Maşallah ne bir Resulümüş be bu. Bu nasıl bir Resulümüş? Rakamlarla Kur'an'ın mucizesini bulmuş.
Allah hiçbir peygambere vermediği mucizelerin onda birini dahi onlara vermemiş ama bana vermiştir diyor. Bana vermiş. Sana neyi vermiş ya söyle bakalım. Sen sahtekar birisisin, yalancısın. on dokuz mucizesi diye çıkmışsın meydana, Kur'an'ın ayetlerini inkar ediyorsun. Ayetleri sayarsan yalan yanlış yere sayıyorsun. Besmele yirmi üç harftir, sen on dokuz harf diyorsun. Çünkü on dokuz harf senin gavurluğuna uyuyor. Ama yirmi üç harf uymuyor. Dolayısıyla sen bu milletin dinini yıkmak istiyorsun. İçimizde bir takım beyinsizler çıkmışlar. Özellikle Kadir Erem, İskender, emsali kimseler bazı ayetleri okuyorlar, şaha kalkıyorlar. Okuduğu bir kısa ayette birkaç defa yanlış yapıyorlar. Kur'an okumasını bilmiyorlar. Kalkmışlar bize tebligatta bulunuyorlar. Evlatlarım, siz evvela bir defa Müslüman olun. Bu kafirin peşinden ayrılın. Bu sizi cehenneme götürüyor. Okuduğunuz ayetlerle bu davanın yakından uzaktan alakası yok. Gidiyorsunuz Ali İmran suresinin falan ayetini okuyorsunuz. Size orada bir şey yok. Sizi destekleyen bir şey yok. Ulemalarımız şöyle demişler. Allah Celle Celaluhu İslam düşmanı bidat ehlini bir tek kelimeyle dahi desteklememiştir. Size destek yok. Hepiniz yalancısınız. Hepiniz sahtekarsınız. Hepiniz İslam düşmanısınız. Layıkların, İngilizlerin, Amerikalıların kaşığını sallıyorsunuz. Siz onların çorbasından yiyorsunuz. Siz onların davulunu çalıyorsunuz. Sizde din, iman yok. Sizde İslam yok. Sizde Allah inancı yok. Siz yalancısınız. Siz sahtekarsınız. Siz ilim adamlarının karşısına çıkmazsınız. Mesela ben şu anda hayattayım. iki bin yirmi üçün yedinci ayının dokuzuncu gününde söylüyorum. Eğer ciğeriniz varsa, eğer kendinize güveniyorsanız çıkalım meydana. Bir bakalım. Nasıl dinsiz olduğunuzu size göstereceğim ayetlerle. Siz Kur'an'dan başkasını kabul etmiyorsunuz. Kur'an ayetleriyle sizi imha edeceğiz Allah'ın inayetiyle. Evet kardeşlerim. Böyle Müslümanlara, ilim adamlarına, sağlam olan ilim adamlarına, dine çağıran, davet eden ilim adamlarına bunlar diyor milleti cehenneme götürdükleri için bunlar cehennemliktir diyor. Evet, Reşat Halife kafiri böyle diyor. Reşat Halife'nin bir başka gavurluğu. Diyor ki Kâle li Cibrilu enne kulle men yemutu kable sinnil erba'ine sofe yezhebu ilel cenne. kırk yaşından aşağı ölen, kırk yaşından az yaşamış kimseler öldüklerinde cennete giderler diyor. Kur'an'ın neresinde var? Hani sen diyorsun ben Kur'an'dan başkasını kabul etmiyorum. Bu gavurluk nereden? Bu dinsizliği nereden çıkarıyorsun? Kimi memnun etmeye çalışıyorsun? Burada bir takım ahmak, beyinsiz, Allah ve peygamber tanımayan cahiller de senin bu kırk yaş altındakilerini cehenne, cennete göndermen için abuk subuk mücadele yapıyorlar. Onu tasdik etmeye çalışıyorlar. Ya sizde hiç beyin yok mu? Hiç akıl yok mu? Allah size akıl vermiş. Bu akıllı kullanın. Aklını kullanmayanlara Allah necaset indirir onların başına. Pislik yağdırır diyor. Ey inkarcı ilahiyatçılar, bu ayetleri okuyorsunuz. Bu ayet size diyor. Aklınızı kullanın. Gavurların peşinde gitmeyin. Peygambere uyun diyor Kur'an-ı Kerim. Gece gündüz sizin başınıza küfür necaseti, dinsizlik necaseti, bid'at necaseti, nifak necaseti yağıyor. Fakat sen öyle bozulmuşsun ki, öyle pisliğe düşmüşsün ki, öyle bir şekilde bulaşmış ki sana pislik, önünü dahi göremiyorsun. on dokuz mucizesi diye bu gavurluğa nereden sarıldınız? Hep, hepsi yalan. Daha ileride konuşacağım. on dokuzla alakalı ne yalanlar uydurmuş, size ayetleri sayarak, rakamlarını vererek açıklamaya çalışacağım inşallahü teala. Cebrail gelmiş, demiş ki ya Reşat, ey gavur Reşat, sen söyle Amerikalılara, İngilizlere, Batılılara, kırk yaşın altında ölenler cennetliktir. Nereden çıkarıyorsun bunu? Dinsiz Reşat, nereden çıkarıyorsun bu hükmü? Kur'an'ın hangi ayetinden alıyorsun? Lanetli kafir seni. Geberdin gittin, halen senin pisliklerin devam ediyor. Evet. Evet kardeşlerim. Cebrail ona gelmiş böyle demiş. Nerede senin bu kitabın? Getirdiğin kitabı göster. Cebrail hangi kitapta sana böyle demiş? Kafirleri memnun etmek için kendi dinsizliğini meydana koyuyor. Maalesef böyle. Reşat Halife diyor ki, zekatın nisabı yoktur. Hangi maldan ne kadar zekat verileceği yoktur Kur'an'da. Mehmet Okuyan sen de böyle diyorsun.
Bayraktar bayraklı dinsizi sen de böyle diyorsun. Mustafa İslamoğlu sen neredesin? Abdülaziz Bayındır akşama kadar İslam'a iftira eden Abdülaziz sen neredesin? Hayri Kırbaşoğlu ey prof neredesin? Nerede sizin dininiz? Nerede Kur'an Müslümanlığınız? Hadi getirin bakalım konuşun. Konuşun da göreyim sizi. Evet. Allah Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Celle Celaluhu akimus salate ve atuz zekate. Namazları ikame edin, hakkıyla kılın. Zekatlarınızı verin diyor. Bu da diyor ki zekatı verme yoktur Kur'an'da diyor. Böyle bir dinsizlik olabilir mi ya? Bakın hele. Allah zekatı verin diyecek. Sonra da bunun ne kadar, hangi maldan ne verildiği belli değil diyecek. Böyle bir din olabilir mi? İşte inkarcı ilahiyatçıların dini bu. İşte Mustafa İslamoğlu'nun dini bu. Mehmet Okuyan'ın dini bu. Bayraktar'ın dini bu. Abdülaziz'in dini bu. Öbür inkarcıların dini bu. Din değil çünkü. Ebu Cehil'in dini. Gittikleri yol Firavun'un yolu. Dinsiz Reşat Halife Firavun'un torunudur. Aynı memleketten hemşeridirler. Aynı şekilde Ahmet Subhi Mensur da Firavun'un torunudur. O da Mısırlıdır. Reşat Halife ile beraber çalışmışlardır. Reşat Halife peygamberliğini, Resul olduğunu ilan edince Ahmet Subhi Mensur ondan ayrıldı. Ben seni kabul etmiyorum dedi. Sonra da beni öldürecekler diye onun cemaatinden kaçtım, saklandım diyor Ahmet Subhi Mensur. Evet. Allah zekat ver diyecek. Peygamber de bunu bütün teferruatla açıklayacak. Allah'ın emriyle siz kafir inkarcılar çıkacaksınız diyeceksiniz ki zekat vermenin Kur'an'da hükmü yoktur. Zekat ver diyor Cenab-ı Hak. Hangi malda ne kadar vereceğini Allah Resulü açıklıyor. Siz peygambere inanmadığınız için inkar ediyorsunuz. Reşat Halife kadar kafirsiniz. Evet. Hiç kimse demesin ki sen insanları tekfir ediyorsun. Haşa. Bir tek Müslümana ömrümde kafir dememişim. Bundan sonra da diyemem. Niye? Müslümana kafir diyen kafir olur. Ama şöyle bir kayda koymuşlar ulemalar. وَمَنْ لَمْ يَكْ وَمَنْ لَمْ يُكَفِّرِ الْكَافِرَ فَهُوَ kafir. Kafire kafir diyemem diyen de kafir olur diyorlar. Niye diyemiyorsun? Niye kafire kafir demiyorsun? Allah kafir diyor kafire. Peygamber kafir diyor. Kur'an kafir diyor. Siz niye demiyorsunuz? Sizin içinizde bir bozukluk var da onun için diyemiyorsunuz. Evet kardeşlerim.
Zekat İslam dininde sosyal adaletin omurgasıdır. Bunu inkar ediyorlar. Reşat Halife kafir, yalancı peygamber ne diyorsa Türkiye'deki dinsiz inkarcı ilahiyatçılar da aynısını söylüyor. Senelerdir ben bu işi araştırıyorum. Çekiyorum videoya, insanlarımız, Müslümanlar bunu dinlesinler. Umarım ki Cenab-ı Hak faydalı kılacaktır. Allah'ın lütfu ve keremiyle. Reşat Halife bir kafirlik daha yapıyor. Müslümanların yaptığı hac batıldır. Her sene iki milyon, üç milyon insan gidiyor, hac yapıyor. İslam'a uyarak, Kur'an'a, peygambere uyarak hac yapıyor. Hayır diyor, o hac batıldır. Üç günde hac olmaz, dört aydır hac diyor. Türkiye'deki dinsiz ilahiyatçılar, mesela Bayraktar Bayraklı, Ramazan ayını getirelim diyor, dokuzuncu ayet tespitleyelim, ispat edelim, orada kalsın. Hac farizesini de getirelim, bir aya tespit edelim. Yazın sıcağında gitmesin, yazın sıcağında oruç tutulmasın. Bu dinsizliği Bayraktar Bayraklı yapıyor. Videoları var, konuşuyor adam, konuşuyor. Adam konuşuyor. Konuşuyor. Defalarca dinsiz dedim. Nikahın yok dedim. Çocuklarınız veledi zinadır dedim. Bir tanesi çıkıp cevap vermiyor. Cevap verecekleri zaman bin beter olacaklarını biliyorlar. Evet. Bir kimse hadisleri inkar ederse otomatikmen mürtet olur. Mürtet kafir demektir. Dini yok demektir. Hiçbir kadınla evlenemez. Kendi kadını aynı anda otomatikmen boş olur. O kadınla ebediyen bir arada duramazlar. O kadına yaklaşamaz. O kadınla cinsi münasebete geçerse zina ve fuhuş olur. Doğan çocuklar veledi zina olur. Defalarca bunu söyledim. Kendilerine dinliyorlar. Haberleri var hepsinden. Fakat çıkıp da bir tanesi bir kelimeyle cevap veremiyor. Cevap verdiği zaman iyice cehennemin dibine gireceğini biliyor. Benim kaynaklarım var. Kaynaklarımı saymıştım önceden. Tekrar sayabilirim. Kaynaklarım benim böyle diyor. Kur'an kaynağı, İslam kaynağı, peygamber kaynağı, ümmeti İslam, İslam ümmetinin kaynağı. Biz kafadan bir tek kelime konuşmuyoruz. Evet. Bütün hacıların hacı batılmış. Bayraktar Bayraklı'nın dediği gibi ben hacca gittim, şeytanı taşlamadım. Zaten sen şeytansın, taşlanmışsın. Ne lüzum var şeytana gitmene? Peygamber taşladı, sahabe taşladı, tabi'in taşladı, ümmet taşladı, bugün de taşlıyor. Sen yok diyorsun. Çünkü kafirsin, dinsizsin de ondan.
Nasıl olur? Bundan dokuz yüz küsür sene önce Kadı İyad Hazretleri diyor ki bir kimse şeytan taşlama inkar ederse dinsiz ve kafir olur. Bundan dokuz yüz bin yüz sene önce söylüyor bunu. Ümmet bunu böyle anlatmıştır. Biliyor, bu kafirler çıkacaklarını tahmin etmişler. Evet, İnşallah bir sonraki konuşmamızda sohbetimize devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Allah bizi küfrün ve dinsizliğin, inkarcılığın şerrinden korusun, muhafaza eylesin. Özellikle on dokuz mucize kafirliğinden korusun.